Herkese merhabalar, ben Cansu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bilinçsiz makyajın cilt üzerindeki zararlı etkileri ve çok fazla makyaj yapanlarımızın özellikle cilt sağlığını nasıl koruması gerektiği ve neler yapması gerektiği gibi konular hakkında konuşacağız bu videoda. Yani makyaj yaparken cildinizle dost kalmanın 10 yolu başlığı altında konuşma videosuyla karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve oradaki zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. O zaman videoma başlıyorum. Tabii ki güzel ve bakımlı olmayı kim istemez ve bunun için genellikle cilt bakım ürünleri veya makyaj ürünlerinden yardım alınır. Fakat bilinçsiz kullanım ve çok fazla makyaj da cilt üzerinde olumsuz etkileri mevcut. Öncelikle makyaj malzemelerinin yan etkisi alerjik reaksiyonlar oluyor. Pudralar, fondötenler, farlar, bunlar cildimizde alerjik reaksiyona sebebiyet veren malzemeler arasında. Peki neler yapmalıyız? Öncelikle ürünleri test etmeliyiz. Ürünleri kullanmadan önce mutlaka iç bileğimizde veya küçük bir bölgeye uygulayarak orada bir alerjik reaksiyon, kızarıklık vesaire göstermiyorsa bu şekilde bakarak, test ederek ürünleri almalıyız, denemeliyiz. Bir ürün 72 saat içerisinde herhangi bir alerjik reaksiyon göstermiyorsa alerji olma olasılığı da düşük oluyor. Fakat hassas cilde sahip olan kişiler özellikle bu duruma çok dikkat etmelidir. Mutlaka ürünleri test etmeden kullanmamanız gerektiğini söylemek istiyorum. Makyajdan önce cildinizi nemlendirmeli ve cildin nemlendiriciyi emdikten sonra makyaj uygulamasına geçilmeli. Yüzünüze nemlendirici uyguladınız. Hemen akabinde makyaj malzemelerinize geçerseniz makyaj ürünlerinin görüntüsü kötü olabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Nemlendiricinin ciltte emilmesini bekliyoruz. İyice emildikten sonra makyaj uygulamasına geçiyoruz. Bu arada su bazlı rujlar dudak kuruluğu, dudak çatlaması yapabiliyor. Bunun için de ne yapıyoruz? Bir dudak nemlendiricisi veya lip balm kullanabilirsiniz veya yağ bazlı rujları da tercih edip kullanabilirsiniz. Yanlış makyaj sivilce ve siyah nokta yapar. Bu doğru arkadaşlar. Bunun temel nedeni nedir? Cilt tipinize uygun makyaj ürünü kullanmadığınız için. O yüzden cilt tipinizi iyi bilmeli, cilt tipine uygun makyaj ürünleri tercih etmelisiniz. Kişinin deri tipine uygun ürünler kullanılmadığında gözenekler tıkanıyor, yağ birikiyor ve doğal olarak ciltte siyah nokta ve sivilceye sebebiyet veriyor. En iyisi profesyonellerin önerilerine uygun ürünleri kullanmak veya cilt tipinizi iyi bilmek gerekiyor. Kuru cilde sahipseniz yağlı ürünlere yönelebilir. Yağlı cilde sahipseniz de daha da cildi matlaştıran ürünleri kullanabilirsiniz. Dediğim gibi cilt tipinizi iyi bilmek ve cilt tipinize uygun ürün kullanmak çok çok önemli.
İyi temizlenmeyen cilt erken kırışır. Bu doğru arkadaşlar. Yani deride kalan makyaj, temizlenmeyen cilt kötü sonuçlar doğurabiliyor. Bunları sayacak olursam da gözenekler genişler, ciltte, deride renk eşitsizliği başlar ve tabii en önemlisi, en kötüsü de erken kırışıklığa yol açabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Mutlaka cildimizi cilt tipimize uygun bir ürünle makyajımızı temizliyoruz, cildimizi temizliyoruz. Akabinde nemlendirici ve tonik de kullanabilirsiniz. Bu şekilde temizliğe çok çok özen gösterin diyorum. Başkasının makyaj malzemesini veya arkadaşınızın makyaj malzemesini kullanmak en en ama en çok yapılan hatalardan bir tanesi bence. Bana sorarsanız makyaj malzemeleri kesinlikle kişiye özel olmalı ve ortak kullanılmaması gerektiğini düşünenlerdenim. Hatta dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan biri. Çünkü neden? Kişisel enfeksiyonlar var. Yani kişiden kişiye geçebilen hastalıklar diyebiliriz. Hele ki cildinizde kesik, yara vesaire varsa da bu durumda daha da kötü sonuçlar doğurabilir. Hiç riske atmaya gerek yok diyorum. En önemlisi bence ortak kullanılmaması gerekiyor makyaj ürünlerinin. Özellikle fırçalar, aplikatörler, süngerler gibi bu tarz ürünleri de bence ortak kullanmamalısınız diye düşünüyorum. Makyaj yapmadan önce ellerinizi yıkayın. Özellikle pandemi sürecindeyiz. Çok dikkat etmemiz gereken durumlardan bir tanesi de bu. Mutlaka makyajdan önce ellerimizi yıkamalı. Hatta fırçalar, süngerler varsa bunların da rutin temizliğine dikkat etmelisiniz diye söylemek istiyorum. Yine önemli bir konu daha. Cildinizde oluşan yaralar, sıyrıklar veya egzama vesaire olabilir. Bunları makyajla kapatmaya çalışmayın. Bu da çok önemli. Eğer siz oradaki bir oluşan enfeksiyon, yara vesaire varsa bunu makyajla kapatırsanız bu durum daha da şiddetlenebilir, enfeksiyon daha da artabilir, daha da kötü sonuçlar doğurabilir. Bu durumda buna kesinlikle dikkat edin. Bu tarz şeyleri makyaj ürünleriyle kapatmamanızı tavsiye ediyorum. Bitkisel satılan ürünlerde de dikkatli olmalıyız. Çünkü neden? Alerjik reaksiyon gösterebilen, özellikle hassas cilde sahip olan kişilerde makyaj malzemeleri alerjik reaksiyon gösterebilir ve diğer ürünlere karşı da bir alerji durumu söz konusu olabilir. Mutlaka çevrenizde vardır. Çok uzun süre, hatta ölene kadar makyaj ürünlerini kullanamayan kişiler de var. Bu da kişinin deri toleransının düşük olmasını gösteriyor. Bu durumda tabii natürel ve bitkisel ürünler de kullanmaya yönelebiliyoruz. Ama bunlara da, yani bunların da alerjik reaksiyon oluşturmayacağını bilemiyoruz. O yüzden kullanmadan önce mutlaka test ederek kullanmalıyız. Dediğim gibi bitkisel ürünlere de dikkat ederek kullanmanızı tavsiye ediyorum. En önemli hatalardan birisi daha makyajla uyumak.
Belki o gün çok yorgun olabilirsiniz, işe gidiyor olabilirsiniz, gününüz çok yorgun geçmiş olabilir. Makyajda hemen ben yatayım sabah makyajımı silerim düşüncesine kesinlikle kapılmayın. Çok büyük hata diye söylemek istiyorum. Çünkü neden? Cildimiz arkadaşlar zaten geceleri cilt kendini yeniliyor. Siz bir de makyajla uyuduğunuz zaman inanılmaz bir cilt sağlığının üzerinde olumsuz bir etkiye sebebiyet veriyorsunuz. Çok çok yanlış. O yüzden ne yapıyorsunuz? Mutlaka en azından yorgun dahi olsanız kendinizi bir şekilde zorlayıp en azından su sabunla bile hemen makyajınızı yıkayıp akabinde nemlendirici kreminizi sürebilirsiniz. Tonik kullanabilirsiniz. Bunlar ayrı tabii. Ama mutlaka cildinizi temizlemeden uyumamanız gerektiğini söylemek istiyorum. Buna çok dikkat edin. Cilt sağlığınızı korumak için bu da önemli noktalardan bir tanesi. Makyaj malzemelerini doğru muhafaza edin. Çünkü neden? Makyaj malzemelerimizi güneşe maruz olan bir yerde, sıcak bir yerde bıraktık. Makyaj malzemelerimizin kapaklarını sıkı kapatmadan yerleştirdik. Attık bir köşeye. Bu şekilde yaparsak makyaj malzemelerinin ömrünü tabii ki azaltmış olursunuz. Ve özellikle makyaj malzemelerinin kullanım talimatına çok dikkat edin. Ve kullanım ömrü geçmiş olan malzemelerinizi de kesinlikle kullanmayın. Güneşe maruz kalan ürünler arkadaşlar. Ürünlerin içerisinde koruyucu madde bulunuyor. Eğer siz onu çok sıcak ve çok güneşe maruz bir yerde muhafaza ederseniz o koruyucu maddenin özelliği yavaş yavaş yitirilmiş oluyor ve doğal olarak ürünün ömrünü kısaltmış oluyorsunuz. Bu duruma çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ve tabii ki makyaj malzemelerinizin, özellikle fırçalarınızın, süngerlerin rutin temizliğine de çok çok özen göstermenizi söylemek istiyorum. Evet, hemen hemen sıralayacağımız 10 madde bu şekildeydi. Fakat ben yine de eklemek istediğim birkaç bir şey var. Özellikle çok sık makyaj yapanlarımız için. Haftada bir gün en azından cildin, gözeneklerin hava alması açısından haftada bir gün makyaj yapmamanızı tavsiye ediyorum. Haftada bir veya iki mutlaka peeling yapmanızı öneriyorum. Maskelerden faydalanabilirsiniz. Maskeler cilt kusurlarını, cilt sorunlarını en aza indirgiyorlar. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Tabii ki de en temeli cilt bakım rutini. Cilt bakımınızı ihmal etmeyin diyorum. Sizin de paylaşmak istedikleriniz olabilir, konuyla alakalı söylemek istedikleriniz olabilir. Aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.